Herkeslere kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Şimdi bugün sanki benim için iki günden beri gerçekten tüm yaşadıklarım, tüm olanlar bir, bir film şeridi gibi geçiyor. Çok hızlı bir şerit gibi geçiyor. Bu yola çıkalı, daha doğrusu Türkiye'ye taşınalı birkaç gün sonra tam üç yılı doldurmuş olacağız. Oradaki tüm kurulu düzenimizi tamamen bırakarak, dağıtarak yeniden bedenlenmeyi seçtiğimiz topraklara döndük. Birçok sebepler bu sonuca getirdi. Ama en önemlisi buraya gelmemi söylüyordu Siriuslular. Bu topraklara gelmemi ve bu dille bu mesajları vermemi söylüyordu. Elbette ki ilk başlarda bu mesajları verdiğim sizler gibi ben de çok inanmamıştım. Birçok şeyler yaşandı, birçok şeyler gö- gördüm, deneyimledim. Hepsi o kadar gerçekti ki buraya geldiğimde tekrar çok bocaladım. Uyum sağlama konusunda çok bocaladım. Ne yapacağımı bilemedim. Tüm samimiyetimle söylediğim gibi defalarca intiharın eşiğine geldim. Ee, önemliydi çünkü yani hiç böyle bir şeyden e, bugün güzel bir dostla muhabbet ederken bunu fark ettim. Hiç böyle şeylerden haberim yokken, yani bilgili değilken, ne bileyim işte e, öyle değilken böyle değilken şunu da seçebilirdim. Ailemin e, dininden ya da mezhebinden bahsederek bu şekilde bir topluluk oluşturabilirdim. Ya da herhangi bir kitleyi e, kitleye e, dahil olarak e, o şekilde de aslında çok daha kolay şekilde e, bu mesajları iletebilirdim, ulaştırabilirdim. Ama bunu seçmedim. Zaten e, onlar da bunu seçmeyeceğimi biliyordu. E, ondan sebep bendim. Ee, Anadolu'daki uyanıştan bahsediyorlardı. Daha ilk videoları çektiğimde bahsediyordum. Ama öncesinden de bahsediyordum. Ve kadınlardan bahsediyorlardı. Bu zamana kadar ataerkil bir şekilde oluşturulmuş olan bu dizayn ve bu arşivler e, yıkılarak yeni arşivler oluşturulacaktı. İnsanlığın ve varoluşun bir sonraki aşaması için. E, Birçok kadın gibi çok kızgındım, çok üzgündüm ve de dahi çok yorgundum <laughs> tüm olanlardan. Ee, ama onları görüyordum ve onları duyuyordum. Ee, lisanımızın çok önemli olduğunu söylüyorlardı. Evrenin ritmine, varoluşun ritmine çok uyumlu bir lisan olduğunu söylüyorlardı. Elbette ki bu lisana e, daha birçok şekilde başka şeylere müdahale edildiği gibi müdahale edildiğini söylüyorlardı. Ee, tam anlamıyla ritmi yine Azerilerin konuştuğu ve daha çok E, evet, hatırıma gelmedi. Saraybosna falan e, o tarafların konuştuğu Türkçe e, en aslında ahenkli e, Türkçe ve e, bozulmamış e, Türkçe. Yani müdahale e, rağmen müdahale olmamış e, Türkçe. E, buna rağmen e, özünden bahsediyorlardı. Bu genlerden bahsediyorlardı. Genler diye bahsettikleri şey bazımızın, bazılarımızın can hirat savaştığı milliyetçilik manasında değildi. E, varoluşun e, kayıtlarının bu genlerde bulunduğunu söylüyorlardı ve bu e, genlerin aslında e, sanki milleti için ya da toprakları için e, yüzeyselmiş gibi gözüken tüm o direnci ve bu zamana kadarki mücadelesi aslında bu e, kayıtlar içindi. Bu kayıtların daha çok çok cesurca şunu söyleyeceğim ki, yani çünkü söylüyorum bunu seminerlerde ilettikleri için, azınlıklarda bulunduğunu söylüyorlar. Azınlık olan bizim bildiğimiz, tanıdığımız, yine isimlendirdiğimiz, mezhep olarak tanımladığımız, bunu seçmiş olan ruhların asıl bu şifreleri ve bilgileri barındırdığını ve bu bilgiler uğruna deneyimledikleri tüm imtihanlara rağmen bu cesur ruhların bu yine aynı topluluğu seçerek bedenlendiğini ve yegane sebebinin bu bilginin açığa çıkarak insana ve varoluşa dair bu bilginin açığa çıkarak asıl emeli ve yegane amacı olan ruhun bunu gerçekleştirmek gerçekleştirmek için bu şekilde bir düzen kurulduğunu ve sistem kurulduğunu söylüyorlar Siriuslular. yirmi bir Nisan'ın çok önemli olduğunu, dünyamızın bundan sonraki süreçte e, yine tanımlanamaz farklılıkta e, bir sürece girdiğini söylüyorlar. Birçok şeyin şiddetlenerek artacağını, hem e, e, yayılan bilgilerin, e, yani uzaylılara dair olan, farklı evrenlere dair, dair olan bilgilerin hızlanarak artacağını ama aynı anda da e, bize göre kötü olan, kötülük olan, şiddet olan şeylerin de artabileceğini. Ya potansiyeller bunlar çünkü kırılma noktası. Yani dünyamız tam anlamıyla bir kırılma noktası yaşıyor. Ee, tekrar dönecek olursak e, verilen bilgilere. Dünyamızın bundan sonraki süreci çok enteresan bir şekilde çok uzun zamandan beri benim yolumla aktarılan bilgilerle e, Türkiye'nin, Türkiye topraklarının ve özellikle Türkiye'nin şu anda belirli olan haritanın geniş kapsamlı olduğunu tekrar söylüyorlar. Ee, enteresan bir şekilde tüm Avrupa ve de dahi aslında dünyanın diğer kalan bölümleri çok şiddetli yıkımlar yaşarken veya yani potansiyel olarak da yaşayacakken Türkiye çok kilit noktada ve çok özel bir alan ve e, enerjisel konumu ve bu tohumları taşıyan genlerin, genlerden mütevellit e, gücü çok daha fazla açığa çıkacak ve bu güce çekilecek insanlar deniyor. Çok uzun zamandır söyleniyor. Şimdi gerçekten konumumun ve sorumluluğumun büyük ölçüde farkındayım. Bazen cahilce, bazen hani e, gerçekten hani e, acemice e, her türlü e, söz için e, af diliyorum. Yani öğrenciyim, gerçekten tam bir acemi çaylak öğrenciyim. Ama şu kadarını söyleyeyim. E, gördüğüm alemler, yaşadığım deneyimler ve hani birebir yüz yüze gelip bir arada olduğum varlıklar birçoğunuzun dudağını uçuklatabilirdi. Yani çoğunlukla beğenmediğiniz, küçümsediğiniz mavili onlarla kucaklaşıyor ve onların anlattıklarını tam bir e, tam bir e, edep içerisinde öğrenci olduğunu bilerek dinliyor ve elinden geldiği kadar aktarıyor. Kolay bir süreçten geçmiyoruz hiçbirimiz. Yakından deneyimledim kardeş acısı ve ve de dahil e, elbette ki aktarmayı seçmedim. Kendi hikayemde deneyimlediklerim. Ama şunu bilmemiz lazım. Dönüşüm pasif sevgiyle gerçekleşmeyecek. Dönüşüm sevginin gücünü kavrayarak, bu gücü yaratım gücü olarak kullanarak değişecek ve dönüşecek dünya. Çünkü bu zamana kadar yaptığımız şey bildiklerimizi yorumlamak olduğunu söylüyorlar. Bundan sonraki süreç bildiklerimizi uygulamak olacak. İnsanın ve insandaki bu tanrısal gücün, yani sevginin gücünün e, yaratımsal bir şekilde madde boyutuna e, uyarlayacağımızı söylüyorlar. İşte Avatar'da bu zaten.
Beden hala ölümlü ve sürecimiz hala çetrefilli. Lütfen sevgiden vazgeçmeyin. Sevginin gücüne inanın. Ve çok önemli bir şeyden bahsediyorlar. Yine Instagram'dan, canlı yayınlardan bahsediyorum. Gözlemci rolünden bahsediyorlar. Ancak bu rolü tamamen kavradığımızda tüm duygu durumlarından nötrlenerek, yok sayarak değil, vazgeçerek değil, nötrlenerek gözlemci modunda yaratım gerçekleştirilebilecek. Bu Tanrı olmak değil, tanrısal tohumu kabul etmek, yeşertmek, farkında bir şekilde onun e, kulları olarak buna hizmet etmek. Yoksa birinin bir diğerine saldırarak, biri bir diğerini yorumlayarak, yargılayarak, kızarak, öteleyerek, öldürerek, yok ederek, yakarak, derisini yüzerek olsaydı şimdiye kadar olurdu. Lütfen herkes dönsün de bir kendine baksın ne olur. Ben de öyle yapacağım. Ayna yok mu hiç? Ne olur bir bakalım. Hiç mi ayna yok? Kızmadan, öfkelenmeden. Her kim neye inanıyorsa, nasıl inanıyorsa, nasıl ibadet ediyorsa gözlemleyemeyiz miyiz? Ve biliyoruz ki ancak sevgi bu şekilde açığa çıkar. Geri kalan eylemseldir ve yanlı bir sevgidir. Öğretilmiş bilgilerle. Bu topraklar çok güzel ve bu topraklarda bu toprakları görev edinerek bedenlenmiş olan çok geniş kapsamlı e, elçi gruplar, rehber gruplar ve de bilge gruplar, aksakallar yani var. Lütfen sevginin gücünü fark edelim. Eylemselin ötesindeki ama ancak eylemsel olarak bu tanrısal tohumu yeşertebiliriz. Herkesin olduğu gibi oluşuna izin verelim. Kolaylaştıracak. Aksi takdirde şunu da biliyoruz ve bunu da söylüyorlar, yani öfke enerjisi de artarak patlama derecesine gelecek. Evet. Aynaya bakın gözlerinizin içine. Bir fark var mı senle ben arasında? İşte ne diyeyim? Tüm kalbi duygularımla söylüyorum. Çok farklı alemler var ve bu alemlerde çok farklı bilinç düzeyinde kalbi sevgi dolu olan, tanrısal bu tohumu yeşertmiş olan, sadece gözlemci modunda ve görevi gereği katkı olan bizim bulunduğumuz alana da ya da gözlemci bu frekansın bu frekansın farkında ve o, o süreçte ama sadece gözlemleyenler var.
Frekansı çok yüksek, yaratım gücünün farkında, yaratabileceğinin farkında ama kalbinde o tanrısal tohumu yeşertmemiş olanlar var. Var da var yani. Şekil şekil, çeşit çeşit, hayal bile edemeyeceğiniz, hayal bile edemeyeceğimiz farklı bilinç düzeylerinde ve farklı görüntülerde varlıklar var. Daha neyi konuşuyoruz? Mesajımız budur. Dünya kırılma noktasındadır. Ve her şey açığa çıkacak. Öfke enerjisi de her türlü. Eğer dersek şiddet enerjisi, o da çıkacak açığa. Gizli hiçbir şey kalmayacak. Ve bununla birlikte tüm sırlar da açığa çıkacak. Daha, daha ne kadar gruplara ayrılabiliriz, öteleyebiliriz. Din, mezhep, dil, ırk. Gözünüzü seveyim. <laughs> O kalbinizdeki o güzel tohumdan öpeyim de yeşersin. Hoşunuza gitmiyorsa, sizi öfkelendiriyorsa lütfen yönünüzü başka bir tarafa çevirin. Sizi mutlu eden şeylerle ilgilenin. Ama en çok da kalbinizle ilgilenin bu dönem. Çünkü bazılarımızın kalbi kaldırmayacak bir yüksek frekansı. Çünkü tamamen kalp frekansına girdik. Ve bundan sonraki süreçte öfke de o yüzden. Çünkü buna hazır değil. Bu yüzden de onda öfke olarak tezahür edecek. Öyle. Varlar yani. Görüyorum yani. Konuşuyoruz yani. Ne diyebilirim? <laughs> Hal böyle böyle. Halden anlayana. Umarım katkı olur bu mesaj. yirmi bir Nisan'dan sonra dünya bambaşka olacak. Hazır mısınız? Kalbinize bir bakın. Oradan anlarsınız. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah.